Evet. Sual var mı?
Birkaç sual var efendim.
Peki. Suallara geçelim o zaman.
Sualler de uzun.
Yunus Emre, selamünaleyküm. Bir sorum olacaktı. Risale-i Nur anlamayanlara sen anlamasan da okur ruhun anlar derler ama önemli olan anlayıp hayata geçirmek değil mi? Elbette yani ilmen de istifade etmek ve müzakere yoluyla ne dediğini anlamaya çalışmak mühim bir vazifedir. Ama bu işte çok mahir ve bu işte hakikaten alim sınıfında olanların itirafı, Risale-i Nur'un bütün meselelerini anlayamıyoruz. Dersler çok yüksek. Demek ki bizim gibi adamlar ne kadar anlasa da anlamadıkları çok taraflar olacak, kalacak. O halde anladığımızla iktifa edip Risale-i Nur'ların okunmasına devam etmek lazım. Vazgeçmemek lazım. Yani sen ruhu aklından çok aşağı mı görüyorsun? Yani ruhun anlayışmasını, ruhunun anlamasını aklından çok aşağı mı görüyorsun? Veya kalbinin anlamasını? Yakin akılda olan değildir. Yakin kalpte, ruhta ve sırda olandır. Akılda olana yakin denilmez. Akılda olana ilim denilir. Ama ilmi karıştırmak çok kolay. İlmi karıştırmak çok kolay. Halet-i Nez'ide, son nefeste, Risale-i Nur'da söylüyor bunu. Son nefeste imanın mahfuz kalmasının sebebi, o mesail-i imaniye kalbe ve ruha intikal ettiği içindir. Şeytanın eli oralara uzanmadığından imanı mahfuz kalır diyor. Yani yakın mertebesine çıkması. İlim akli bir mertebedir. Lazımdır, mühimdir. Ben onu küçümsemiyorum ama ondan ibaret değil. Mesele ondan ibaret değil. Eğer Risale-i Nur'un ilmi, marifeti, irşadı kalbe, ruha intikal etmemişse, onun son nefeste hali tehlikeli olabilir. Kastamonu lahikasındaki bir mektuptan bahsediyorum. Kastamonu mu Emre?
Evet efendim.
Kastamonu. Ne diyor orada?
İman-ı tahkiki ilmel yakinden hakkel yakine yaklaştıkça daha selb edilemeyeceğine ehl-i keşif ve tahkik hükmetmişler. Ve demişler ki sekarat vaktinde şeytan vesvesi, vesvesesiyle ancak akla şüpheleri verip tereddüde düşürebilir. Bu nevi iman-ı tahkiki ise yalnız akılda durmuyor. Belki hem kalbe, hem ruha, hem sırra, hem öyle leta, letaife sirayet ediyor, kökleşiyor ki şeytanın eli o yerlere yetişemiyor. Öylelerin imanı zevalden mahfuz kalıyor.
Evet. Demek ki şeyden, zevalden mahfuz kalan iman, kalbe, ruha, sırra, hafiye, ahfaya intikal eden imandır. E bu kardeşimiz her şeyi akli mertebede tahayyül etmiyor ama öyle diyor. Her şey akli mertebede değil, hatta akli mertebe bu meselelerde çok geridir. Kalbi meseledir, ruhi meseledir. Ben her zaman söylüyorum, Risale-i Nur ruhi mertebede yazılır, ruh mertebesinde yazılmıştır. Risale-i Nur ruh mertebesinde yazılmıştır. Ruh mertebesinde de okunması lazım. Ama ona muvaffak olamıyoruz. Ama ilk anla, ilk demlerde ruh mertebesinde okuma oluyor. Onun için şey cezbe geliyor. Risale-i Nur'da cezbe sülükten öncedir. Cezbe ilimden öncedir yani. Sebebi de bu. Ruh mertebesi.